Çok çay alma aşkım, olur mu? Tamam anneciğim, tamam. Çayının üstünü kapat, tamam? İçine bir şey düşmesin. Aferin. Senin sevdiğin lokmalardan var. İster misin? Lokma? Hı? Hadi benim oğluma. Hı? Ne yapacak benim oğlum? Ay, evet, bir de fotoğraf çekeyim. Ay güzeller sizi maşallah. Maşallah. Happy birthday değil mi anneciğim? Ya oğlumla birlikte seçtik ablası. Bak bakalım oğlumun zevkini beğenecek mi sen ablası? Vallahi cüzdanı sevmeyen kadın yoktur herhalde abla. <laughs> Evde yüz tane de olsa seviyoruz. Güle güle kullan canım, nice mutlu senelere inşallah. Allah. Alaş, kolay gelsin Alaş. <laughs> Yerim ben. Yerim ben seni. Yakışıklı.
Arasında götürdü baba sahtekar baba.
<laughs>
Ben öyle yapmayacağım. Sonra ilk başta yanlış bir şey yaptım. Böyle yapacağım, böyle. Hayır.
Hayır, koydun mu?
Hayır.
Oh, küçük kral besleniyor.
Bir sonraki oyunu düşünüyor. Bak mesela senin kalem buradaydı, benim kalem buradaydı. Sen bu kaleyle
<laughs> Biraz abi diyor ki üstüne bir su içeyim ben bunun. <laughs> Ağır geldi. <laughs> Bu mesele. Oh, götür Alaz. Ay aşkım yiyeyim ben artık. <laughs>
Sen tat.
Hayda hayda.
En son ben de öyle. Keşke böyle güzel.
Sen yaşlı adamsın abi, kahvesiz olmaz.
En güzeli bu sağ ve sol. Sen
Dur bir dakika. Hala.
yetmez.
Bir abi.
Lo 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 lo. Tamam.
Bizim adam gördü, yoksa buraya geliyordu. Buradan da buraya geliyor. Aynen şuraya gireceğiz. Böyle olmaz, böyle bitmez. Yukarıda olması lazım. Bizimki yirmi beş santim. Yani yirmi beşten kaybedecek.
Alaz. Alaz. Oh, afiyet olsun. Orada kısa bir videomuzu alalım. Yine güzel e, bir pazar gününden. Bu arada doğum günlerimiz maşallah bol arkadaşlar. İyi ki, iyi ki hediyemiz, iyi ki doğduğumuzlar bol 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 bol. <laughs> İyi ki doğmuşsunuz, iyi ki varsınız canlarım benim. Yine çok keyifli bir gündü. Çok yedik içtik. Allah eksik etmesin. Yani bugün artık yemek no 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 no. <laughs> Bu gidişle gerçekten kış ya arkadaşlar, aramızda kalsın. Ben de bir iki, iki buçuk kilo aldım. Ee, ki her zaman dikkat ederim ve söylerim. Bununla ilgili videolar çekerim. Ee, yemeyelim, göbekler önden gitmesin, vücudu isyan ettirmeyelim ama kış yeniliyor. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, güzel bir pazar gününden şimdilik bu kadar. Sustum ve gidiyorum. Kız güvercine bak. Oh.
İnsan kendini bulur, yandıkça yanar da kor olur. Anne gel yanıma.
Geldim.
He?
<laughs> Yerim ben seni.
Orada.
Hmm, keyif mi yapacaksın anneciğim sen? Ben seni yerim.
Baba.
<laughs> Evet.
Ee,
Alaz'a bir Wohnwagen babası, tamam mı?
baba İtalya'ya gitmeden önce sen bize bir Wohnwagen alır mısın?
Al al.
Ben bak baba gerçek diyorum, şaka falan değil.
Ben şaka diyorum ama. Ben
O daha yeniydi boyası.
Makineye sokamaz anneciğim. Nerede baba?
Burada. Hani Kindertüt'e basarak geleyim mi? He?
Gel.
Dur babam görmesin.
Saçım. Allah saçım.
Ya ne o zaman saçını oraya koyma. Anne biz şu an